Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben yine size bir hazırlık yaptım. Elimde bir sürü malzemeyle geldim. Şimdi zıplama oyunu oynayacağız bugün sizlerle beraber. Bunun için malzemelere ihtiyacımız var. Evinizde Vileda varsa onun sopası olabilir. Ya da herhangi böyle uzun bir sopa olabilir. Eğer bunların ikisi de yok diyorsanız bir, iki, üç tane defter ya da kitap alarak gelebilirsiniz. Malzemelerinizi hazırlayıp gelin hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bu elimizdeki malzemeleri bırakalım. Müziğimizi açalım. Önce müzikle birazcık eğlenelim. Sonra bu zıplama oyunu size anlatacağım. Herkes ayağa kalksın. Eller yanlarda ve sallan.
A song, it's a very neat song, a song that tells us all about our head, shoulders, knees and toes, knees and toes, head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, head, shoulders, knees and toes, knees and toes, head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Cheeks, chin, tummy, hips, hands, and elbows. Elbows?
Elbows.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Bravo! Kocaman alkış size arkadaşlar. Şimdi malzemelerinizi alın ve gelin. Ne demiştik? Vileda sopası. Evet. Böyle sadece önünüze koyuyorsunuz. Eğer bu yoksa hemen bunu koyabilirsiniz. Bu şekilde. Eğer bu da yoksa kitaplarınızı böyle yan yana bir şerit halinde koyabilirsiniz. Amacımız önümüzde düz bir çizgi, düz bir hat oluşturmak. O zaman ben de kitaplarla yapayım. Müziğimizi açalım.
Şimdi önce şöyle yapıyoruz. Ön, yan, arka, yan, ön, yan, arka, yan, ön, yan, arka. Nasıl? Yan, ön, yan, arka, yan, ön, yan, arka, yan, ön, yan, arka, yan, ön, yan, arka. İşte bu kadar basit. Ön ve arkanın hemen arkasına ve önüne yanları koyuyoruz. Yan, ön, yan, arka. Yan, ön, yan, arka, yan. Sürekli böyle zıplamaya çalışıyoruz. Kocaman bir nefes alalım. Bir tane daha. Şimdi baştan alıyorum. Ben size söyleyeyim, siz yapın. Sonra size eşlik edeceğim. Hemen ortadaki kitabın arkasına geçelim. bir, iki, üç, başla. Ön, yan, arka. Yan, ön, yan, arka. Yan, ön, yan, arka. Yan, ön, yan, arka. Birazcık dinlen burada. Ve arkadaydık. Arkada dinleniyorum. Tekrar ben de size katılıyorum. Yan, ön, yan, arka. Yan, ön, yan, arka. Yan, ön, yan, arka. Yan, ön, yan, arka. Eğer böyle kitaplardan atlamak zor geliyorsa bunları kaldırabilirsiniz ve daha ince nesneler koyabilirsiniz. Bunlar gibi. Bunda da yine aynı şekilde ortadayım. Başlıyorum. Ön, yan, arka. Yan, ön, yan, arka. Yan, ön, yan, arka. Yan, ön, yan, arka. Ve işte bu kadar basit. Bu zıplama çalışmalarını evde birlikte yapmayı unutmayın. Kocaman bir nefes alalım.
Bir tane daha nefes alalım. Son kez. Ellerimizi belimize koyalım. Bir elimi yukarı kaldırıyorum ve başımı çekiyorum. Arkada indiriyorum. Diğer elimi kaldırdım. Çektim başımı, kolumu arkaya attım. Ve tekrar ellerimi yukarı doğru kaldırdım. Öne doğru çekiyorum. Yapıştır ellerini. Arkaya doğru it. Ve aç bacaklarını. Ve dön. Aşağıya doğru eğil. Başını değdirmeye çalış. Yukarı doğru kalk. Ellerini beline koy. Yana dön ve hop eğil. Ve yavaşça yukarı doğru kalk. Kocaman bir nefes al. Bir tane daha nefes al. Bravo çocuklar. Bu zıplama oyununu evde oynamayı unutmayın. Harika bir oyun. Sizi seviyorum. Görüşürüz.